Hey selam, ben Aren. Bugün annemlerin aldığı hediyeyi açıyoruz. Şöyle işte. Şimdi arkadaşlar bunu ilk önce şöyle bir şöyle bir yırtalım arkadaşlar. Şuraya şey koymuşlar. Şöyle narin bir şekilde açalım. İçinden kutu çıktı arkadaşlar. Şöyle bir şey. Böyle çok iyiymiş. Şöyle bir şey çıktı içinden. Şimdi bunu da açıyorum arkadaşlar. Hop. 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 Açtım arkadaşlar. İçinden bir kutu daha çıktı. Bu kutuyu da açıyorum. <gasps> Oh! İstediğim ayakkabı olmuş olmasın. New Balance kutusu arkadaşlar. İstediğim ayakkabı ise çok mutlu olurum. <gasps> Tamam. Yes! Arkadaşlar istediğim ayakkabı. Arkadaşlar. Çok merak, ben bu ayakkabıyı çok beğenmiştim. Annemler almış. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yılbaşınız kutlu olsun. Belki bugün oyun videosu gelecek arkadaşımla. Bay bay. Çok uzadı.